Edilmesi için de çaba göstereceğim. İnsanlar dilini paralı tercümanlar aracılığıyla konuşmamalı.
Evet, Seçim Aktüel'de her sabah bir konuk ağırlamaya devam ediyoruz. Bu sabah da siyasi iletişim uzmanı Necati Özkan'la konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Özkan yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar. Teşekkür ederim.
Bugün de yine seçim vaatlerini ve kampanyaları konuşacağız sizinle. 2 aydan az bir süre kaldı tabii seçime. Büyük bir heyecan var tabii. Bu seçimi diğerlerinden ayıran neler isterseniz onlarla başlayalım ve devam edelim.
Tabii ki aslında seçimlerle ilgili Cuma günü gerçek anlamıyla, resmi anlamıyla bir start verildi denebilir. Çünkü Cuma günü biliyorsunuz partilerin Yüksek Seçim Kurulu'na bildirdikleri adaylar yayınlanarak resmiyet kazandılar. Yani Cuma gününe kadar her ne kadar partileri tarafından adaylar aday gösterilmiş olsalar da gerçek adaylıkları Cuma günden sonra söz konusu oldu. Dolayısıyla da adayların bugünden itibaren daha fazla meydanlarda, kentlerde, miting alanlarında olacağını bekleyebiliriz. Bu seçimi diğerlerinden ayrıştıran temel fark bu seçimin sadece ve sadece bundan sonraki 4 yıl ülkemizi yönetecek heyetin seçilmesiyle ilgili bir neticenin çıkmayacağı bir seçim olması. Çünkü bu seçim aynı zamanda ülkemizdeki mevcut sistemin, mevcut rejimin onaylanacağı veya değiştirilmesine ilişkin bir iradenin ortaya konacağı da bir seçim olacak. Dolayısıyla her ne kadar siyasi partilerin ağırlıklı bir bölümü ekonomi odaklı bir bildirge ve ekonomi odaklı kampanyalar yapıyor olsa da seçmenlerin dikkate değer bir bölümü ister istemez bu seçimde ekonomiden başka bir nedenle, başka bir saikle de oy kullanıyor olacak. O da Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve bu ülkenin yönetimi parlamenter demokratik bir rejim olmaya devam etsin mi, etmesin mi? Yoksa onun yerine başkanlık sistemi mi gelsin ve kurulsun? Bu oylanacak. Aslında seçimler gelecek için yapılan bir referandumdur. Dolayısıyla biz bu seçimlerde önümüzdeki 4 yıl için ve muhtemelen de daha sonrası için bir referandum yapıyor olacağız. O anlamıyla da bu seçimleri Cumhuriyet tarihindeki bütün seçimlerden farklılaştıran temel konu burası diye düşünüyorum.
Evet, peki bu seçimde lider faktörünün etkisi değişecek mi? Bir de tabii başkanlık da dediniz az önce. Başkanlık sistemi tartışmasının seçmen üzerindeki etkisi de ne olacak? Tabii bunu da merak ediyoruz.
Hiçbir seçimde lider faktörünün etkisi azalmaz. Yani bütün seçimlerin ana faktörü liderdir. Seçmenler partilerin programlarına, ideolojilerine bakarlar ya da partilerin vaatlerine de bakarlar. Ama seçmenlerin karar vermesinde ve oy kullanmasında ana saik o partinin lideridir. Dolayısıyla partilerin liderleri bugün dün olduğundan daha az önemli değil. Hatta belki de daha da fazla önemli.
Burada tabii partilerin durumları farklı şu anda. Örneğin Adalet ve Kalkınma Partisi'nde bir yeni lider ve yeni bir genel başkan var. Ve bu yeni lider ve yeni genel başkan bir önceki lider ve genel başkandan farklı bir profil sergilemeye çalışıyor. Ama hani bu farklılığın ne kadar özgür bir farklılık olup olmadığını hep beraber izliyoruz. Dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'ne verilecek oylarda Ahmet Davutoğlu'nun bir lider olarak performansı ister istemez etkili olacaktır. Ya da Ahmet Davutoğlu'nun eğer yeterli olmadığını düşünüyorsa örneğin Adalet ve Kalkınma Partisi'nin çeşitli yetkilileri veya Sayın Cumhurbaşkanı o yüzden müdahale ediyor olabilir. Dolayısıyla bu ister istemez seçmen kararlarını etkileyecektir. Benzer şekilde Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun performansı daha önceki seçimlerden farklı olacaksa, olabilecekse ya da bu yansıtılabilecekse bunun bir etkisi olacaktır. HDP'de örneğin Selahattin Demirtaş'ın performansını izliyoruz ve o performansın bugüne kadarki Kürt siyasi hareketlerinden farklı olarak HDP'yi yükselttiğini görebiliyoruz. MHP'de ise Sayın Devlet Bahçeli geçmişten çok farklı bir pozisyon almıyor ve çok farklı bir dil ve ton kullanmıyor. Dolayısıyla bunun da eğer toplumun bugünkü ihtiyaçlarının karşılığıysa bunun da bir sonucu olacaktır diye düşünüyorum. Bir seçim kampanyasında elbette ki partinin lideri ya da hareketlerin liderleri çok önemlidir. Ama onun kadar da onların o partilerin vaat ettikleri önemlidir.
Evet, beyannameler açıklandı. Aslında onu soracağım.
Beyannameler önemlidir.
Yani HDP'nin, CHP'nin, AK Parti'nin hepsi seçim beyannamelerini açıkladı.
Evet.
3 Mayıs'ta da MHP'nin açıklaması bekleniyor. Tabii bu seçim vaatleri, beyannameler seçmenin üzerinde ne türlü etkiler yaratıyor?
Bugüne kadar yine belki de bu seçimin önemli farklarından bir tanesi beyannamelerin bu kadar çok öne çıkması.
Evet.
Geçmiş seçimlerde biz beyannameleri çok bilmezdik, tartışmazdık. Daha çok partilerin bazı projelerini, diyelim ki iki anahtar, diyelim ki işte karakol duvarları camdan olacak ya da diyelim ki çılgın proje gibi daha çok taktik konuları tartışırdık ve onların üzerinde bir tartışma giderdi seçim öncesi çeşitli kamuoyu şeylerinde, organlarında. İlk kez bu seçimde bu kadar farklı bir şekilde ve bu kadar önemli bir şekilde biz beyannameleri tartışıyoruz. Geçmişte siyasi elit beyannamelerin çok önemli olmadığını düşünürdü. Ve beyannameler uzun o metinler olduğu için sıkıcıdır ve sıradan seçmen, sokaktaki seçmen ya da hani çok eğitimli olmayan seçmen beyannamelerle ilgilenmez diye bakılırdı. Oysa görüldü ki aslında seçim kampanyaları, aslında siyasi partiler ve siyasetin tamamı fikirlerden oluşuyor. Fikirlerin yarışından oluşuyor. Dolayısıyla fikirler dediğimiz şeyler özellikle seçim dönemlerinde beyannamelerde kendini hani gösteriyor. Batı demokrasilerinde beyannameler bizden çok daha önemlidir ve Batı demokrasilerinde seçim bildirgeleri ya da beyannameler 300-500 sayfalık metinlerdir. Ve o beyannameler gerçekten çok uzun sürelerde hazırlanır. Toplumun çeşitli kesimleriyle bir araya gelinerek hazırlanır. Seçmenin ve ülkedeki her türlü yaşam tarzından insanların beklentileri, korkuları, gelecekle ilgili umutları değerlendirilir ve bütün bunların üzerine bir seçim beyannamesi hazırlanır. Biz de her ne kadar bu böyle olmasa da, çünkü hani gördük ki hep beraber yaşadık, anladık ki seçim beyannameleri son birkaç haftada hazırlandı. Yani bu uzunca bir sürede hazırlanmış bir şey değil, hani bir sonuç değil şu anda tartıştığımız beyannameler. Yine son dakikaya yetiştirilmiş beyannameler oldu ama buna rağmen son 2-3 haftamızın neredeyse bütün gündemimizi meşgul eden konular haline geldi. Çünkü ortaya bir fikir ya da fikirler manzumesi kondu ve biz o fikirler manzumesinin ne olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Televizyon ekranlarında çeşitli otoriteler, çeşitli entelektüeller, gazeteciler o beyannamelerin uzun uzun sayfalarından çıkan özetleri bize anlatmaya çalışıyorlar ve biz o beyannamelere bakarak o partinin ve o liderin o beyannamede vaat ettiği şeyleri yapıp yapamayacağına ilişkin karar verip oy kullanıyor olacağız.
Peki bu partilerin seçim kampanyalarında size göre öne çıkan başlıklar nelerdi gözlemlediğiniz?
Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi net bir şekilde Yeni Türkiye diye bir başlıkla şu anda seçmenin karşısında. Yeni Türkiye'den kastedilen şeyin beyannameyi okuduğunuz zaman, beyannamenin detaylarına baktığınız zaman yeni bir şey olmadığını görüyorsunuz. Tek yeniliğin Cumhurbaşkanlığı modeli olduğunu görüyorsunuz. Dolayısıyla bugünün Türkiye'si için, bugünkü Türkiye'li bütün seçmen kitleleri için başkanlık gerçekten yaşamsal bir iş midir? Ve başkanlık rejimi gelirse Türkiye'ye gerçekten Türkiye'nin önü açılır mı? Bu konuda hani tartışmaları izliyor olacağız. Eğer Adalet ve Kalkınma Partisi'nin sözcüleri ve politikacıları bizim daha iyi bir hayatı ancak ve ancak başkanlık rejimiyle daha iyi bir hayata erişeceğimizi bize anlatabilirlerse, bu konuda bizi ikna edebilirlerse buradan bir sonuç alabilirler. Ama görünen o ki buralarda durum tam tersine gidiyor. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin hangi araştırma şirketinin sonuçlarına bakarsanız bakın, oylarının bir önceki seçimden bir hayli aşağıda olacağı ortaya çıkıyor. Bu eğer örneğin 2011 seçimlerini dikkate alacak olursak buradan 7-8 puan daha aşağıda olacağı ya da 2014 yerel seçimlerini dikkate alacak olursak oradan bile 3-4 puan daha aşağıda olacağı ortaya çıkıyor. Demek ki bugünün Türkiye'si için yeni Türkiye diye tarif edilen ama özünde de Cumhurbaşkanlığı yerine başkanlık rejimini ortaya koyan bu önerme toplumda bir karşılık bulmuyor. Şeye gelecek olursak, Ana Muhalefet Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partisi'ne gelecek olursak, Cumhuriyet Halk Partisi bize yaşanacak bir Türkiye vaat ediyor bildirgesiyle. Yaşanacak bir Türkiye'nin hangi anlamda olduğunu çeşitli alt açılımlarla ya da çeşitli miting demeçleriyle ya da filmleriyle anlamaya çalışıyoruz. İşte buralarda daha çok taktik detaylar çıkıyor. Örneğin emekliye iki maaş, örneğin kredi kartı borçlarının bir bölümünün ya da ağırlıklı bölümünün faizinin silinmesi gibi taktik detaylar. Ama örneğin özgürlükle ilgili, örneğin Türkiye'nin rejimiyle ilgili, örneğin Türkiye'deki özgürlükler, demokrasi ve insan hakları ile ilgili, örneğin Türkiye'deki yargı sistemiyle ilgili, hukukla ilgili net bir şey duyamıyoruz. Daha çok oralarda günlük hayata ilişkin teknik diyebileceğimiz ya da taktik diyebileceğimiz bazı vaatlerle karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla hani bunun toplumda karşılığının olup olmayacağını yine seçimlerde göreceğiz. HDP ise tüm diğer partilerden daha farklı bir şeyle ağırlıklı olarak özgürlükler alanına odaklanan bir beyannameyle karşımıza çıktı. Ağırlıklı olarak insan hakları ile ilgili, demokrasiyle ilgili bir beyannameyle karşımıza çıktı. Tabii ki her siyasi parti ister istemez bir toplumsal tabana dayanır, dayanmalıdır. Bir toplumsal tabana dayanabildiği sürece bir siyasi parti başarı kazanabilir. Aksi takdirde başarı kazanabilmesi mümkün değildir. Böyle bakıldığı zaman bu üç siyasi partinin dayandıkları toplumsal tabanlara uygun bir beyannameyle ortada olup olmadıklarını seçimin sonucunda göreceğiz. Tabii MHP henüz beyannamesini açıklamadığı için ona ilişkin bir yorum yapmak şu anda erken olabilir.
Evet, peki sloganlar var, seçim şarkıları var. Bunların kampanyalar arasına dahil edelim. Bunların etkileri ne olacaktır size göre?
Şimdi seçim kampanyaları ister istemez önemli işlerdir ve seçim kampanyaları özellikle henüz kararını vermemiş olan son kararsız kitleler için yapılır.
Yani bir şarkı etkiler mi seçmeni?
Şarkılar aslında buralarda sadece ve sadece ruh, ne diyelim hani duygusal anlarda bir görev görürler. Ama sadece ve sadece bir şarkı nedeniyle bir seçmenin bir partiden başka bir partiye oy verdiğini ya da kararını değiştirdiğini söyleyebilmek mümkün değildir.
Evet.
Seçim kampanyaları uzun vadeye yayılırsa ve düzgün yapılabilirse bir partiye %4 civarında oy getirebilir. Yani bütün dünya demokrasilerinde yapılan çalışmalar ortaya koymuştur ki iyi bir seçim kampanyası şartların eşit olduğu bir durumda maksimum 4 puan getirebilir. Bu 4 puan küçük diye bakabiliriz ama zaten son kararını vermemiş olan %15'lik 20'lik bir kesim içerisinden 4 puan alıyorsunuz. Yani seçmenlerin ağırlıklı bölümü %80'lik 85'lik bölümü seçimlerden 5-6 ay önce kararlarını vermiş olurlar. Dolayısıyla bu kampanyalar ağırlıklı olarak o kararını vermemiş olan veya sandık başına gitmeye niyeti olmayan seçmenleri mobilize etmek ve ikna etmek için kullanılır. Dolayısıyla iyi bir seçim kampanyasının 4 puan getirebileceğini düşündüğümüz zaman örneğin 40 civarında olan bir partinin 44'e çıkması, 20 civarında olan bir partinin 24-25'e çıkması veya ne bileyim 15 civarında olan bir partinin 20'ye yaklaşması ya da HDP örneğinde olduğu gibi baraj meselesi olan bir partinin barajları yıkmasıyla ilgili bir sonuç getirebilir ki bunlar bütün sistemi değiştirebilecek muazzam etkiler yaratırlar.
Bizim, ben biliyorsunuz Avrupa Siyasi Danışmanlar Derneği Başkanıyım.
Evet.
Biz 7, 8, 9 Mayıs'ta İstanbul'da benim dernek başkanı olmam nedeniyle İstanbul'da 20. yıl konferansını düzenliyoruz. Bu hani Türkiye'deki seçimlerden bağımsız bir durum. Biz her yıl Mayıs ayının ilk haftasında Avrupa'nın bir kentinde, bir başkentinde bu konferansları yapıyoruz. Bu konferansa dünyanın bütün büyük liderlerinin kampanyalarını yapan önemli siyasi isimler, siyasi danışmanlar geliyor. Örneğin Obama'nın kampanyasını yapan Jim Messina bu konferansta bizimle konuşacak. Ya da Syriza'nın merkez komite üyesi ve kampanyalarını yöneten siyasi sekreteri bizimle beraber olacak. En son İsrail'de Netanyahu'nun beklenmedik zaferini oluşturan siyasi danışman burada olacak. Ya da David Cameron'ın, biliyorsunuz 7 Mayıs'ta İngiltere'de genel seçimler var. David Cameron'ın ve İşçi Partisi'nin kampanyalarını yöneten önemli isimler burada olacak. Bütün efsane siyasi danışmanlar burada olacak. Türkiye'deki siyasetçilere, siyasi iletişimle ilgili herkese bu kampanyayı, bu konferansı kaçırmamasını özellikle tavsiye ederim.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sayın Özkan yayınımıza geldiğiniz için.
Ben teşekkür ederim.
Siyasi iletişim uzmanı Necati Özkan bu sabah Seçim Aktüel'in konuydu.
İyi yayınlar.
Yarın sabah yine aynı saatte birlikte olacağız efendim. Hoşçakalın.